Oku, anlarsın. Bakıp da görmüyorsan, sevip de sevilmiyorsan, sevmeyi bilmiyorsan aç bu kitabı oku. Dostluk arıyorsan, sevda çekiyorsan, gözyaşında boğuluyorsan aç bu kitabı oku. Şeytanı tanımıyorsan, yalanı anlayamıyorsan, iki yüzlülerden bıkmışsan aç bu kitabı oku. Yârini özlüyorsan, aşkı arıyorsan, umut etmeyi bilmiyorsan aç bu kitabı oku. İyiyi kötüyü ayıramıyorsan, insanlığı bilmiyorsan, hep kalp kırıyorsan aç bu kitabı oku. Ağlıyor ağlatmıyorsan, sevgini verip aldatmıyorsan, kırılıp inciniyorsan aç bu kitabı oku. Şiirlerdeki gizemi görebilirsen, şiirlerimi aşk ile yüceltebilirsen, meçhul gibi hissedebilirsen aç bu kitabı oku. Boşuna okuma, anlamazsın. Sen de çekip gideceksen, aşkı yalanlarla süsleyeceksen, umutlarımı sileceksen, boşuna okuma, anlamazsın. Okuyup da ağlamazsan, yazdığımı yaşayamazsan, dertlerle savaşamazsan, boşuna okuma, anlamazsın. Göğsünde kalp taşımıyorsan, ayrılığı ağlatamıyorsan, Allah'ı tanımıyorsan, boşuna okuma, anlamazsın. Görüp de üzülmüyorsan, gözyaşı silemiyorsan, aşkın kahrını çekemiyorsan, boşuna okuma, anlamazsın. Dostluğu bilmiyorsan, aşkla tanışmamışsan, balı tatmamışsan, boşuna okuma, anlamazsın. Ben unuturum diyorsan, ben sevmem diyorsan, sevmekten korkuyorsan, boşuna okuma, anlamazsın. Sevgi nedir bilmiyorsan, hiç aşık olmamışsan, meçhulü tanımamışsan, boşuna okuma, anlamazsın. Eyvallah paşam. Ey aşk denen bu ateşten gömleği giyerken, söz verdim Hazreti Muhammed'e başımdan geçerken, eğer dönersem verdiğim sözden, mekanım olsun nar-ı cehennem. Bana aşkı göster desem, en sevdiğin insanı gösterirsin. Bana Allah'ı göster desen, ben de sana en sevdiğim insanı gösteririm.
Ben söze değil, yaşanılana inanırım. Ben köre değil, görene inanırım. Ben ölüye değil, diriye inanırım. Ben bana değil, sana için yararım. Dünün hayalleri, bugünün gerçekleri. O zaman bugünün hayalleri, yarının gerçekleri. Aşk ile gönül dile gelir. Aşksız gönül lal olur. Aşk ile gönül gözü görür. Aşksız gönül kör olur. Aşk için dünya maşuğu seyirdir. İnsanlar zandadır. Aşık ise andadır. Zanda olan yanılır, anda olan kazanır. Çünkü zanda fani, anda baki vardır. Adam dediğin senin kusurunu gösteren değil, sana kusurunu gösterendir. Kitaptan okunan Kur'an'a akıl karışır, yolunu şaşırtır. Canlısından okuyana gönül karışır, deryaya ulaştırır. Seni ben yakarım, ben ateşi narım. Aşk benim adım, Habibidir insan Allah'ın. Ben, beni harap gönüllerde ara. Çünkü ben viran olmuşum. Beni kimsenin aklına gelmeyecek yerlerde ara. Çünkü ben akıldan da öte olmuşum. Eyvallah ey sevgili, en sevgili. Eyvallah, eyvallah.